Değer verin kendinize. Çünkü bir insan kendine değer verdiği zaman öfkelenmeme tercihini kullanıyor. Çok kolay kullanıyor. Bir de gözlemciden çıkarsa ballı kaymak olur yani. <laughs> Gözlemciden baktığın anda ne oluyor biliyor musun? İçsel olarak iman pik noktaya, kuantum sıçramayla nefs-i natıkaya geliyor. Bu gözlemciden baktığın anda bunu tespit ediyorsun. Tespit ettiğin her şeyi dönüştürme imkanına sahipsin. Tespit edemezsen, yok ben de canım öyle bir şey dersen dilin ne dediği önemli değil diyoruz. Ee, o zaman dönüşemezsin. Oy. Bir şey denmişti. Bereketle alakalı. Bereket istemeyin, hani doğru değil diye bir yazı geçti. Bu doğru mu hocam? Siz ne dersiniz? Arkadaşlar bereket e, bir dua ederken işte e, bereketli olsun yeter dediğiniz zaman para noktasında, rızık noktasında kendinize blokaj uyguluyorsunuz. Tabii ki bereketli olsun. Bununla birlikte kelimeleri doğru kullanın. Bol olsun derseniz bol olur. Diyelim on tane gelir. Bol olsun derseniz. Bu bunu kullanmayıp da sadece işte e, bereket noktasındaki kelimesi kelimeyi kullanırsanız duanızda Allah'ım rızkıma bereket ver. Rızkın üç geliyor diyelim. Bereket ver dediğin zaman bereket üçün içinde ancak yer bulup açılır. Ama bolluk derseniz, Allah'ım rızkıma bollukla birlikte bereket ver derseniz, o zaman üçün üstüne çıkar, işte kaçsa bu maksimum onsa atıyorum, ona doğru yol giderken hem bollaşır, ivmeli olarak da o bollaşırken onun içinde bereketlenmeye başlar. Bereket değil, hayırlısını istemeyin. Hayırlısını istememeli miyiz? Yani bir şeyin hayırlısını istememeli miyiz? Arkadaşlar evet, bir şeyin hayırlısını istemenin yöntemini bilirseniz sizin için hem ruhsal tatmin olduğunuz, hem istediğiniz, hem de hayırlısı olan şeyi kaderinize çekersiniz. O yüzden şurayı iyi çalıştırmak lazım. Ee, şöyle yapın. Mesela işte yine N L P'den bahsedeceğim. Çerçeveleyeceğiz arkadaşlar. Ben mesela kendim de bunu net bir şekilde deneyimledim. Sistem e, boşluk kabul etmiyor. Sen bir şeyi istedin. Allah'ım ben işte eş istiyorum, evlenmek istiyorum, iş istiyorum. E, işim olsun da nasıl olursa olsun. Mesela aciziyetin çok fazlaysa her şeye başta tav oluyorsun. Okey diyorsun. İşim olsun da nasıl olursa olsun. Hayır ya, nasıl olursa olsun olur mu? Sen bunu yaptığın zaman o işin nasıl olabileceğiyle ilgili sistem kafasına göre çalışıyor. Ama sendeki o algoritmayı kullansana, kullan ruhundaki esmalarını kullan. Ee, Allah diyor ki aklet, düşün, sorgula. Ne diyeceksin? İş istiyorsan, e, canlı yayındayım. Hoş geldiniz.
Benim yavrular geldi. <laughs> İş istiyorsan işin veya eşten örnek vereyim. Eş istiyorsan ee, şunu yapma sakın. Allah'ım işte hayırlı bir eş ver, evleneyim, yuva kurayım. Hayırlı dediğin şey bazen senin için şer içerebilir. Allah şerrin içine hayır gizleyebiliyor. Ve e, ayetle sabit zaten sizin şer bildiklerinizde hayır vardır fakat siz bilemezsiniz diyor ya. Hayır bildiklerinizde de şer vardır fakat siz bilemezsiniz diyor. Bu ayetler bize kuantumu anlatıyor aslında. Enerji alanını anlatıyor. O yüzden e, istediğin eşi çerçeveleyeceksin. Yani önüne rast gelen bir eşle e, hayırlıdır senin için. Seni terbiye etmek için ikiz alevin olarak gelmiştir kadersel döngüne. O zaman ne yapacaksın? Hem çok seversin hem çok itişir kakışırsın. Bir türlü böyle dengede bir ilişki kuramazsınız. Seni öyle bir yakar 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 ki manevi olarak yukarı çıkmanı sağlar ama acılarla sağlatır. Bunu yapmayı şöyle isteyin. Şöyle isteyin. Evet ben e, evlenmek istiyorum. Bir iş, e, şey istiyorum, eş istiyorum. <coughs> Boyunu posunu, kilosunu, ahlakındaki işte erdemlilik, ondan sonra maddi manevi zenginlik, e, kaşı gözü, kariyeri, şusu busu, e, soyu sopu, hepsini kodla. Böyle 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 istiyorum. Ya Allah'ın hazinesi sonsuz. Bu sistemde sonsuz çalışan bir e, esma ve sıfatlar deryasının tam da içindeyiz. O yüzden siz bunu yaptığınız zaman içinizdeki bir de öze bağlanırsanız var ya mükemmel olur. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Bir de kendinizi atıp sen çekil aradan kalsın sana yaradan mantığıyla kendini at. Özünden, özündeki algoritmayla ben bunu istiyorum. Fettah'ın direkt çalışır orada. Kapılar direkt açılır. Ve şunları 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 istiyorum. Sen belirtmezsen sistem kafasına göre sen esmerden hoşlanıyorsan sarışın gönderir. Sen zayıftan hoşlanıyorsan kiloyla, kilolu birisini gönderir. Dolayısıyla senin kodlamadığın her şeyi sistem kodlayarak şey yapıyor. Ee, siz belirtin. Sisteme salın. Allah'ın sonsuz bir hazinesi var ve hiçbir şey ona güç değil, zor değil. Blokaj koyuyorsunuz kendinize. Bana iyisi gelmez ki dediğin anda geçmiş olsun. Şurada tuttuğun foton enerjiyi düşünceden e, semaya yayarsan sen buradaki düşüncenin karşılığını kader olarak deneyimliyorsun. O yüzden e, bunu yapma kendine. İkiz aleviniz bir narsist bile olabilir. Sizde varsa altyapısı. O yüzden aman diyeyim, dikkat edin. İkiz alev isteyeyim mi hocam? <laughs> Sizin tekamülünüz, sizin hayatınız nasıl istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar her şeyi çerçeveleyin ve öyle isteyin ve şunu deyin en sonunda: Allah'ım bunu benim hakkımda hayırlı eyle. Bunu benim hakkımda hayırlı eyle. Yani istediğiniz şey artı bunu hakkımda hayırlı eyle. Hiç belirtmeyip de hayırlısını gönder dediğiniz zaman yani size şifa iğne formunda gelebilir. Ama bunun hap formu da var. Tercih et ya, hap formunu tercih et. Acımıyor musun kendine? Yani ruhsal tekamülü cemal yoluyla geçmek de var arkadaşlar. Celali e, deneyimlemeye gerek yok. İkiz alev ile evlilikte nasıl davranılmalı? Söyleyeceğim. Celal yönünden ruhsal tekamülde ilerlere gitmeye gerek, yani yukarı doğru çıkmaya gerek yok. Cemal yönünden gidin. Dışsal, fiziksel aleminizi huzurlu, relax, mutlu, pozitif yaparsanız cemal yolundan ilerliyorsunuz zaten. Ee, ikiz alevli olan evlilikler veya yakınlaşmalar işte başta çok güzel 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 gider. Ee, Allah ayetinde diyor ki eşler birbirine denktir diyor. Denktirden kasıt ne biliyor musunuz? Enerji anlamında sen ruhsal tekamülde yukarılara doğru git diye senin canını yakar. O yüzden kazan kaldıran herkes <laughs> yukarılara doğru çıkıyor. Araştırın ikiz alevin ne olduğunu arkadaşlar. Bir de ruh ikizi var. Hani bu kelimeler aman ruh ikizimi çağırıyorum, ikiz alevimi çağırıyorum hayatıma girsin. Dikkat edin. Çağırdığınız şey size iyi gelmeyebilir. En kolayı, en basiti kodlayarak çağırın ya. Sistemi öyle çalıştırın. İkiz alev he, önce cemal yolundan götürüyor tekamülde. Sonra celali veriyor. Sen eğer ondan ruhsal olarak vazgeçmezsen çok büyük celalle devam ediyorsun. Ruhsal olarak bir yerden sonra vazgeçersen mükemmel ilişkiyle de daha bireysel alanda birbirinize saygı, sevgi duyarak empatiniz gelişmiş. Artık e, yargılamıyorsunuz, hoş görüyorsunuz, eleştirmiyorsunuz birbirinizi. Yani mutmainnenin açılımını yaşayarak mükemmel bir evlilik olur, devam eder. Veya ilişki neyse. Ama başta cemal başlar, sonra ortada büyük bir kısım celaldir. <laughs> Mesudeciğim bizden çok selam sana. O celali deneyimlemeyin işte. Yani hani Resulullah mesela eşle alakalı ne diyor? Önce soyuna bak yani. Soy neden soy diyor biliyor musun? Atalardan gelen kayıtlar var insanda. D N A ve R N A kayıtları var. R N A dediğimiz duygu kayıtları. Yani atalarında evleneceğiniz kişinin öfke problemi olan, işte böyle çok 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 ne bileyim e, kabıt esması açılmış birisi varsa nesilden nesile geçiyor işte. O zaman pozitife geçince her şey düzeliyor. Aynen öyle. Bak bu atalardan gelen kadersel döngüleri kırabilen bir tek kişi var. Farkındalığı olup bu kimliğin ona zarar verdiğini fark edip dönüştüren kişi. Kendinden sonraki nesli de şifalandırıyor.
Dünyaya yukarıdan baktım. Çok güzel. Evet, ruhsal tekamülde yukarılara doğru giden insanlar genellikle gezegenlerle, dünyayla ilgili, işte ruh bedeniyle ilgili hmm, bir takım rüyalar, haller görüyorlar. Ay. Tamam, atasını öğrendiğimde geç olmuştu. Dönüştürebilirsin. Ee, onu enerjin, sen dönüşürsen eşinin enerjisini de dönüştürüyorsun. Yani bakın en büyük hata ne oluyor biliyor musunuz? Hata demeyeyim de aslında e, düşünmemeden kaynaklanıyor bu. Şimdi eşler arasında problem var. Herkes istiyor ki karşımdaki eşim düzelsin. O böyle yapıyor, o şöyle yapıyor, değişsin, düzelsin, iyi olsun, hoş olsun vesaire. Ya bir dön, sen iyi olmayı tercih et. Sen kendine hediye et iyi olmayı, karşılık vermemeyi, umursamama tercihini kullanmayı, pozitif enerjide olmayı gibi. Eşin dönüşmesini istiyorsan kendini dönüştür. Kendin dönüştüğün anda enerjin zaten yedi yirmi dört onun enerjisine formatı çekiyor. <laughs> Konuşmaya bile, cebelleşmeye bile gerek kalmıyor. Ee, hocam ezan okunuyor, namaz için sordum. Ee, namaz için sordum, anlayamadım. Fazla gururu nasıl dönüştüreceğiz? Ee, gurur sana ne yapıyor? Farkındalığına bak. Gurur seni birçok şeyden mahkum bırakıyor. Annene kızdın. Geçmişte çocukluğunda kızdın, kırıldın, öfkelendin vesaire. Ve e, gurur yapıyorsun. Senelerce görüşmüyorsun veya işte öyle yüzeysel falan. E ne yapıyorsun kendine? Ne yapıyorsun kendine? Kendini yıllarca anne kavramından mahrum bırakıyorsun. Bunu fark et. Kendine bu zulmü yapma. Hayatından çıktığı zaman e, çok canın yanar sonra. O yüzden fırsat an içerisinde vardır. Ötelemeyin. Sevginizi göstermekte ötelemeyin. E, saygı duymayı da ötelemeyin. O düzelsin, ben böyle saygı duyarım. Öyle bir şey yok. Sen saygı duyarsan o düzelecek. Karşı tarafı değil, kendiniz odaklı, kendinizi çözme odaklı yapın arkadaşlar. Ee, salat haline geçtiğin için olabilir Güner Köse. Ayet var. Sana yakın gelene kadar ibadet et ayetinden dolayı bu hali yaşıyor olabilirsin. Salatı araştırın. Arkadaşlar namazla ilgili soranlara e, salatı araştırın. Bir de şunu e, lütfen şey yapın. Algılarınızı açarak tek taraflı altıdan değil de dokuzdan da bakın. Bu taraftan bakınca o altı gözüküyor. Oradan bakınca dokuz. İşte mutmainne makamında neydi? Yargılama, eleştirme, saygı duy, sevgini ver, koşulsuz sevgini ver ve empati kur. Yani eşinin ailesiyle sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Bir sürü bir sürü duygular yaşıyor olabilirsin. Ama bir şeye bakarken bir taraftan baktığını unutma asla.
Ve buradaki simülasyonda ne kuruyorsan onu gerçeklik olarak kabul ediyorsun. Ona göre duygu üretiyorsun. O duygular beynin e, nöro biyokimyasallarını öyle bir hale getiriyor ki öfke patlaması yaşıyorsun. Yapan senin şuradaki simülasyonun. Onu oluşturan kim? Sensin. Farkındalığı olan insan şurada negatif bir simülasyon oluşturmaz. Kötü bir şey görse bile şunu der. E, ya bu benim zannımdır, ben öyle görüyorum. Bilmeme ihtimalim var. Doğru tespitte bulunmamış olabilirim. Veya ben altıdan görüyorum ama bu aynı zamanda dokuz dese kendini zaten rahatlatacak. Enerji negatif olmadığı zaman eşine de veya ailesine de neyse <coughs> negatif gitmediğin için e, sevgi çıkarttığın zaman her enerji aslına rücu edecekti biliyorsunuz. Yaydığınız şey size geri gelecek. Kader olarak yaşayacaksınız döngülerinizde. O zaman akıllı olan sevgi esmasını açıyor. Akıllı olan sevgi esmasını açıyor, simülasyonunu pozitif oluşturuyor. Yargılamıyor, eleştirmiyor, saygı duyuyor, seviyor. Empati kuruyor, pozitif oluşturuyor simülasyonu. Ve bu simülasyondaki e, olaylar senin duygularını açığa çıkartıyor. Duygular pozitif olunca da güzel duygular, güzel görme, güzel düşünme. İmam Rabbani'nin çok güzel bir sözü var. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Hayatınızdan lezzet almak istiyorsanız güzel görmeyi, güzel düşünmeyi şiar edin. Ama hocam bariz kötülük yapıyorlar bilmem ne. E tamam, böyle olmuş olsa bile sen böyle düşündüğün zaman sana ne kazandırıyor? Ama bir de sana neler kaybettiriyor? Bir düşün. Simülasyonu kurduruyor. Duygusal olarak o duyguya girdiğin anda bütün biyokimyasalların değişiyor. Nöronlar ona göre çalışıyor. Emir telakki ediyor yani. Biyokimyasallara göre de hareket üretiyorsun. Öfke ise öfke, kıskançlıksa kıskançlık geliyor, hırssa hırs geliyor. Ne yapıyorsun? Elin, e, amellerin, davranışların, kendinde oturtturduğun kimliğin, karakterin negatif anlamda oluşmaya başlıyor. Yıllar geçiyor böyle. Sonra diyorsun ki ben bunu niye yaşıyorum? Bir düşün, niye yaşıyorsun? Karşı tarafın öyle yapıyor olması seni selamete çıkarmaz. Yapıyorsa yapsın, sen kendinle ilgilen. Şuradaki simülasyonu pozitif kaydedeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şuradaki e, simülasyonu pozitif oluşturun. Bazı kaynaklarda Bediüzzaman'ın, bazılarında e, İmam Rabbani'nin, bazılarında hadis-i şerif olarak geçiyor bu söylediğim güzel gör, güzel düşün olayı. Buradan da şunu görüyoruz. Gelen, akan bilgiler, nesillerden nesillere geçen bilgilerin çoğunun erozyona uğradığını da görüyorsunuz. O yüzden e, Simülasyonu nasıl oluşturduğunuza iyi bakın. Bir örnek vereceğim şimdi. Herkes algısına göre e, sanal bir dünya oluşturuyor beyninde. O dünyadaki karakterlere kimlik giydiriyor. Ve o kimlikler üzerinden zan ürettiği için kadersel döngülerine o kişilerin öyle olmasıyla alakalı e, sistemden şeyler çekiyor. Nasıl mesela geldi birisi sırtından şöyle şöyle yaptı sana. Vurdu yani hafiften böyle. Sen bir anda sinirlenir, ne yapıyorsun sen işte bana falan böyle bir yükselirsin ya. Niye böyle yapmayı tercih ediyorsun? Bir düşün. Hmm, refleksel değil mi? Sebep ne? O kimliği küçüklükten giymişsin. Atalardan gelen kayıtların var. Amigdaladan öyle çıkıyor. Niye? Kodlandın daha anne karnında ve bunu düzeltmeyi tercih etmedin hayatın boyunca. Etkiye tepki mekanizmasıyla refleksel davranmayı düşündün. Yani bilinçaltından hareket ediyorsun. Yani bilinç boyutundan, mutmainne ve üstünden hareket edemiyorsun. Onun için ya ne yapıyorsun işte vurdun sırtıma, sen ne kadar kötü bir adamsın, şu bu falan filan. Halbuki bilinç boyutundan baksan şunu görme, bunu görmek için bir alan oluşturmuş olursun kendine. Sor. Hani sırtıma böyle yaptın ama neden yaptın? Şunu deme ihtimali yok mu? Ya sırtında kocaman bir böcek vardı, seni ısıracaktı ve ben onu kovdum. O zaman aa bak, bilgi olduğu zaman farklı davranış sergiliyor. Ya eylem aynı ama senin e, bakışının açısına göre duyguların ve eşittir davranışların eşittir davranışlarının sana getirdiği kadersel döngüleri değiştiriyorsun. O yüzden refleksel olarak bilinçaltından sürüngen beynimiz olan amigdaladan değil de e, evet Ahmet Ahmet Serap, gözlerim kapalı uzanıyordum, avuçlarımın arasında ışık topu oluştu, büyümeye başladı, ağırlığını bile hissettim, sürekli bu dünyadan çıktı peki. Bunların hepsi ruhsal tekamülle alakalı. Yukarı doğru çıkan arkadaşlarda e, bazı frekanslar açıldığı için bunları böyle yaşayabiliyorlar. Amigdaladan hareket etme. Çık bilinç seviyesine, önce bir sor. Sorman için işte hmm, egonu bayağı bir yenmiş olman gerekiyor. Egosunu yenen insanlar çünkü e, olan şeyleri kendi zanlarıyla bakmıyorlar. Durup düşünüyorlar. Allah'ın akletmez misin, sorgulamaz mısın, düşünmez misin ayetlerine uyuyorlar. Durup düşünüyor ve diyor ki hani bana neden bunu yaptın anlayamadım, ne anlamalıyım gibi soruyorlar. Ona göre de hareket. Ee, Nefs, nefs, hocam nefs toprağa gömülür mü ve öldükten sonra ne olacağız diye e, iki tane soru var. Bakın, nefs kelimesini bazı alimler insan olarak, Adem olarak e, algılıyorlar. Hmm, cennetimiz, cehennemimiz eş zamanlı burada yaşanıyor. Siz hangi bilince kadar burada çıktıysanız yaşadığınız gibi öleceksiniz. Yani hangi bilince kadar çıktıysan o noktada öleceksin diyelim. Zaman geldi. Öldüğün gibi e, haşrolunacaksın. Haşrolunduğun gibi de öldüğünüz gibi haşrolacaksınız. O şekilde de hesap kitap olacak. Yani bilincinizi mutmainne ve üstüne çıkartırsanız, hakikat makamına çıkarsanız ki bu öyle çok zor değil arkadaşlar. İnsanların zanları o öyle büyük şeylere koymuş ki bunu kuantum fiziği ve bilinç dediğimiz olay gözlemci çok hızlandırdı. İnternetten araştırın. Salat kavramıyla ilgili internetten araştırın. O yüzden cennetiniz, cehenneminiz duysal alanda eş zamanlı burada yaşanılıyor. Nefsin, ha, e, nefs toprağa gömülür mü diyor. Nefsin Adem olduğu. Adem ne? E, kuantum fiziği diyor ki simülasyon. Şey ne diyor? E, Allah Resulü ne diyor? Rüyadasın diyor. Yani bir rüya aleminde holografiyi aslında tarif ediyor. E, peki Allah ne diyor? Dünya sadece sizin için bir eğlence ve oyalanma yeri diyor. Yani bir oyundan bahsediliyor. Her tarafta bir oyundan bahsediliyor. Dolayısıyla Bakara suresinde de Allah diyor ki nefslerinizdeyim, hala görmüyor musunuz? Aha. <laughs> Nasıl oluyor nefslerimizde? Mademse holografikse bu gitti. Beden gitti. Geriye Allah'ın algoritması kalıyor. O zaman nefs diye tanımladığın e, Adem, nefsten çıkan bütün işte la faile illallah diyoruz ya, bütün fiiller Allah'a aittir. Yani sen Allah'ın algoritmasındaki hangi esmanı açıyorsan